Herkese merhabalar. Ben TOBB ETÜ Görsel İletişim Tasarım Bölümü öğretim üyesi ve Bölüm Başkan Yardımcısı Profesör Doktor İnci Karabacak. 2007 yılından bu yana biri devlet, üçü vakıf üniversitesi olmak üzere çeşitli yükseköğretim kurumlarının ilgili bölümlerinde görev aldım akademik kadrolarda. 2014 yılından bu yana da TOBB ETÜ ailesi içerisindeyim. Reklam, görsel iletişim, yeni medya, yaratıcı metin yazarlığı, medya okuryazarlığı, dijital medya okuryazarlığı gibi alanlarda ulusal ve uluslararası nitelikli platformlarda yayınlanan yayınlarım ve projelerim bulunmakta. Kısaca kendimden bahsettikten sonra size mezun öğrencimizi kısaca tanıtmak istiyorum. Bugünkü sohbetimizi lisans ve yüksek lisans mezunumuz Fatoş Çakıcıoğlu İlhan'la yapacağız. Kendisi hem bizden yüksek lisans ve lisans mezunu, aynı zamanda da şu an meslektaşımız ve bir akademisyen olarak görev almakta. Bunu söylemekten de ayrıca keyif ve gurur duyuyorum. Sevgili Fatoş, söz sende. Sen de kendini tanıtır mısın?
Merhaba hocam. Siz de kısa bir şekilde beni tanıttınız. Ben doçent Fatoş Çakıcıoğlu İlhan. Hocamızın da söylediği gibi 2016 yılı TOBB ETÜ Görsel İletişim Tasarım Bölümü hem bölüm birincisi hem fakülte birincisiyim. 2016 yılında bölümümüzden mezun olduktan sonra ben akademisyen olarak kariyerime devam etmeye karar verdiğim için yüksek lisansımı da TOBB Üniversitesi'nde yine tam burslu olarak devam ettirdim. 2016 ve 2018 yılları arasında TOBB Üniversitesi'nde Tasarım Yüksek Lisans Programı'nda eğitimimi tamamladım. Bu süreçte Vilnius Academy Arts'ta da bir dönem yurt dışında eğitim alma fırsatım oldu. 2018 yılında yüksek lisansımı tamamladım. Sonrasında Hacettepe Üniversitesi Grafik Sanatta Yeterlik Programı'na kabul edildim. 4 yılda Sanatta Yeterlik Doktora Programı'nı tamamladım. Şu anda da halen Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Görsel İletişim Tasarım bölümünde doçent olarak çalışmaya devam ediyorum.
Evet sevgili Fatoş, ben de bir solukta dinledim. Umarım izleyicilerimiz de öyle izlemişlerdir seni. Gerçekten keyif verici bir serüven. Biraz önce dediğim gibi bizim için de çok gurur verici. Peki hikayenin başına dönelim. Neden TOBB ETÜ?
Şöyle, ben hep tasarımla, çizimle ilgili bir bölüm düşünüyordum. Bir yıl kadar çizim atölyesinde devam ettim. O sırada da üniversite giriş sınavlarına hazırlanıyordum. Aslında aklımda hep güzel sanatlar fakülteleri vardı. İşte, ilk aklımıza gelen üniversitelerde animasyon, grafik, resim gibi bütün bölümleri ben araştırdım. O süreçte TOBB Üniversitesi de tanıtımlarına denk geldim. Bu bölüm çok yeniydi ben 2012 yılında girdiğimde. Hatta o dönemde özel yetenek sınavıyla öğrenci alınıyordu. Hem özel yetenek sınavı puanı hem de üniversite sınavı puanıyla ikisi ortak bir şekilde öğrenci alınıyordu. Bölüm de çok yeniydi. Açıkçası karar verme sürecimi bayağı etkiledi ama ben üniversiteye geldiğimde hocalarım beni çok iyi bir şekilde karşıladı, kampüsü gezdim. Kampüs çok kompakt bir kampüs ve lokasyon olarak da Ankara'nın çok merkezi bir yerinde. İmkânları çok geniş. Bir de ben tam burslu olarak okula kabul edildiğim için hani, yurt imkânı oldu. Onun dışında kampüs içinde ücretsiz okuma fırsatı tabii ki. Bunun gibi şeyler beni etkiledi. O yüzden ben tercihimi TOBB ETÜ'den yana kullandım.
Evet, böylece tercih sebeplerini de detaylı olarak öğrenmiş olduk.
<chuckles>
Bölüm yeniydi sen başladığında, sen de benim buraya başladığımda 2014 yılındaki ilk öğrencilerim arasında yer alıyorsun.
Evet.
O açıdan da benim için senin hikayen çok önemli ve güzel. Peki, yine TOBB ETÜ tecrübene, deneyimlerine dönecek olursak, TOBB ETÜ'nün özel ve iş hayatında ne gibi artıları oldu?
TOBB Üniversitesi'nin en çok öne çıkardığı özelliği zaten ortak eğitim programı. Biz lisans programında okurken her 2 dönemde bir gibi söyleyebilirim. Toplamda 3 dönem 1 yıl süresince 3 farklı yerde staj yapıp ortak eğitim programını tamamlayıp o şekilde mezun olduk. Bu şu demek, siz mezun olduğunuzda 1 yıl boyunca iş tecrübesine sahip oluyorsunuz. Bu size hem pozitif hem negatif yönde aslında bayağı bir tecrübe katan bir süreç diyebilirim. Benim ortak eğitim sürecinde matbaa, ajans ve bir ortak eğitim dönemini de okulda asistan olarak tamamlama fırsatım oldu.
Bizim bölümümüz aslında grafik, animasyon gibi farklı alanları içeren bir bölüm. Farklı farklı tasarıma dair farklı farklı bölümlerden her şeyi öğreniyorsunuz görsel iletişim tasarımı bağlamında. Bu 3 farklı ortak öğretim döneminde de aslında siz mezun olduktan sonra çalışmayı düşündüğünüz alanlara dair bir çalışma tecrübesi elde etmiş oluyorsunuz. Örneğin matbaada çalışmayı düşünebilirsiniz veya düşünmeyebilirsiniz. Bunu o dönemki stajlarda karar veriyorsunuz. Ben 2. sınıftan sonra genelde işte akademik alanda ilerlemek istediğime karar verdiğim için bir stajımı da okulda yapmak istedim. O dönemde okulda hocalarımıza asistanlık yaptım. Yani bir nevi araştırma görevlisi gibi çalışma fırsatı buldum. Bu da benim aslında mezun olduktan sonra ne yapmak istediğime dair kararımı da netleştirmiş oldu diyebilirim.
Sevgili Fatoş, ortak eğitim programından bahsettin.
Hı hı.
Türkiye'de ilk kez TOBB ETÜ'de uygulanan ve lisans öğrencilerinin öğrenimlerinin 3. yılından itibaren her bir 3,5 aylık bir periyot olmak üzere toplamda 3 defa gittikleri ortak eğitimleri senin için de oldukça verimli geçti. Ben de beraber bölümde ortak eğitimini yaptığın süreçte ki çalışmalarımızı hatırlıyorum. Değerli katkıların oldu. Peki ortak eğitimden aklında kalan diğer kurumlardan, buradan özel birkaç şey var mı? Edindiğin deneyimlere ilişkin.
Yani, aslında en böyle neşeli, eğlenceli geçen yine kendi üniversitemde yapmış olduğum o 3,5 aylık bir süreçti. Dönem içerisinde o dönem video kurgu stüdyomuz vardı.
Evet.
Orada çalışıyordum ben. Hem orada verilen işleri yapıyorduk hem de aynı zamanda benim asiste ettiğim birkaç ders vardı. Yani hem o dönemde asistan hoca gibi oluyorsunuz, aynı zamanda öğrenciler var, öğrencilerle bir iletişiminiz oluyor. Yani o geçiş süreci biraz hem ilk başta korkutucu olabiliyor. Hani, ben bu işi yapabilecek miyim, İleride hoca olabilecek miyim, bu iş bana uygun mu diye ilk başta düşünüyoruz. Ama benim için oldukça böyle eğlenceli geçmişti diyebilirim. Hocalarınız özellikle akademik kadro, aday arkadaşlara söyleyebilirim ki okuldaki akademisyen kadrosu görsel iletişim tasarım bölümünde çok cana yakın hocalardan oluşuyor. Sizi her zaman destekleyeceklerdir. O dönemde, hani, ben bütün hocalarımla çok eğlenmiştim.
Çok teşekkür ediyoruz Fatoş. Demek ki senin bir akademisyen olarak profesyonel yaşama atılmanda buradaki ortak eğitim sürecinin ve bizlerle olan iletişiminin ve görsel iletişim tasarımı bölümünün DNA'sını bir hoca ile birlikte bir dersi asiste ederken, bölüm işlerinde görev alırken deneyimlemenin önemli bir katkısı olmuş. Bunları da böyle yıllar öncesine dönüp hatırlayıp bir de senin ağzından duymak benim için çok kıymetliydi. Çok teşekkürler. Peki bir üniversite öğrencisi için en önemli şeylerden biri de üniversite deneyimi sürecinde yaşadığı sosyal hayat. Biraz bundan bahsetmek istiyorum. TOBB ETÜ'deki günlerini hatırladığında en çok neyi yapmayı özledin?
En çok boş vakitlerimde havuza gitmeyi özledim diyebilirim.
Güzel, spor.
Kampüsün spor imkânları çok iyi, çok gelişmiş düzeyde. Hemen ders arasında gidip olimpik bir yüzme havuzunda serinleyebilirsiniz, stres atabilirsiniz. Yurtlar da çok yakın. Ben yurtta kalıyordum aynı zamanda. Tam burslu olduğum için yurda da herhangi bir ücret ödemiyordum. 2 kişilik bir yurtta kalıyordum. Yurt da çok yeni, otel konforunda bir yurttu. Yani kampüs çok güzel bir şekilde konumlandırılmış Ankara'nın göbeğinde. Yurdunuz çok yakın, spor salonunuz çok yakın, derslikleriniz çok nezih bir alanda. Otopark şu an yeniden düzenlendi. O da çok güzel. Yani fiziksel ve altyapı olarak imkânlar çok gelişmiş diyebilirim.
Evet. Bir de burada biliyorsun bizim ilişkiler bağlamında öğrenciyle bir açık kapı iletişimimiz var.
Hı hı.
Ve öğrencilerimiz ders seçiminde, ders sürecinde ya da başka konularda fikir almak istediklerinde her zaman onlara kapımız açık. Dolayısıyla senin de buna dair deneyimlerin olmuştur diye düşünüyorum. Hocalarınla olan ilişkilerinden aklında kalan, paylaşmak istediğin bir anekdot var mı acaba?
Yani, hocalarınız sadece aslında size ders anlatan, size eğitim veren kişiler değil, aynı zamanda hayata dair birtakım sıkıntılar yaşadığınızda da derdinizi dinleyen kişiler oluyor diyebilirim. Benim de öyle birkaç sefer, hani, çözemediğim birkaç problem olduğunda İnci hocamızın kapısını çalmışlığım olmuştur. Ya, hocalarınızı genel olarak zaten odalarında bulursunuz. <chuckles> Birçok üniversitede bu durum yoktur, onu söyleyebilirim. Hani, ders dışında hocalarınıza ulaşmakta gerçekten sıkıntı yaşayabilirsiniz. Hani, kampüsler biraz uzak olduğu için de öyle oluyor olabilir. Şu an mesela benim çalıştığım kurumda öyle. Oldukça şehir dışında bir kampüsümüz var. O yüzden her gün hocalarınıza ulaşma imkânı olmayabiliyor o tarz kampüslerde ama TOBB ETÜ'de genel olarak başınız sıkıştığında her hocaya ulaşabiliyorsunuz yani. Aradığınızda da ulaşırsınız. Bir şekilde hocayı bulamama gibi bir durumunuz olmaz, öyle söyleyebilirim.
Bu da gerçekten çok önemli. Kendi eğitim hayatıma, öğrencilik yıllarıma döndüğümde hocalarla kurulan iletişim özellikle güçlü bağlar oluştuğunda bizim aramızda olduğu gibi şu an yıllar sonra mesela seni bir mezun olarak buraya konuk alıyoruz. Çok kıymetli oluyor. Çok teşekkürler ifade ettiklerin için. Şimdi bir de şeye değinmek istiyorum. Sen kısaca kendini tanıtırken Erasmus tecrübenden bahsettin. Oraya bir geri dönmek istiyorum.
Tabii.
Yüksek lisans sürecinde yine TOBB ETÜ'deydin. Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde yer alan Tasarım Yüksek Lisans programındaydın. Oradaki Erasmus deneyimini anlatır mısın bizlere?
Tabii, yüksek lisansımın dersleri bitirdikten sonra ben Erasmus'a gitmeye karar verdim. Lisansta bu süreci değerlendirememiştim. Yüksek lisansta da kullanmak istedim program bitmeden önce. Yine Erasmus'a başvuru koşulları her üniversitede olduğu gibi ben Erasmus Plus programıyla yurt dışına gittim. Not ortalamanız oldukça önemli. Artı dil puanınız. TOBB Üniversitesi'nde bir de İngilizce tabii eğitim veriliyor size. Ben Erasmus programına başvururken lisansta almış olduğum TOEFL puanını kullanmıştım. O şekilde Litvanya Vilnius Academy of Arts'ta bir dönem eğitim alma fırsatı buldum. Erasmus bence oldukça önemli bir program. Yurt dışı tecrübesi kazanmanız açısından. Çünkü oraya gittiğinizde birçok ülkeden sizin gibi gelen, programa gelen öğrenciler oluyor. Ben iyi ki gitmişim <laughs> diyorum. Çünkü okul bittikten sonra bu tarz süreçleri yaşamak daha zor oluyor. Orada oldukça güzel bir deneyim yaşadım. Oradaki hocalarımla da şu an aslında hâlâ takipleşiyorum. Onların yaptığı işleri takip ediyorum. Yurt dışında, hani, bu iş nasıl devam ediyor? Bu bölüm bir de oldukça zaten sizin okul dışında da kendinizi geliştirmeniz gereken bir bölüm. Sürekli gelişiyor çünkü programlar gelişiyor, programlara eklentiler geliyor. Biz sosyal olarak da sosyal medya vs. Farklı farklı gelişen teknolojilerin içerisindeyiz. Aslında sadece Türkiye değil, dünyayı da takip etmek durumunda kalıyoruz. Yurt dışına gittiğinizde de bunu, hani, bire bir olarak orada tecrübe etme fırsatınız oluyor. Bunun yanında bir de dil tabii becerileriniz gelişiyor. Her ne kadar TOBB ETÜ'de 2 yabancı dil öğreniyor olsanız da bire bir olarak dili kullanmak çok farklı bir şey. Hani, mezun olmadan önce aslında benim tavsiyem lisansta belki Erasmus yapılması daha iyi olabilir.
Çünkü, hani, gittiğiniz ülkede yabancı dili bire bir kullanmak, network'ünüzü geliştirmek açısından oldukça önemli. TOBB ETÜ'nün de, hani, görsel iletişim tasarımı bölümünün bağlantıları var farklı Erasmus'taki üniversitelerle. Bence eğer öğrenci arkadaşlar tercih ederlerse burslu veya burssuz bence Erasmus programı muhakkak değerlendirilmeli.
Evet, teşekkür ediyoruz Fatoş bu değerli bilgiler için ve deneyim aktarımı için. Öğrencilerimizin yurt dışı için bir imkanı daha var aslında. Lisansta da ortak eğitim sürecinde de anlaşmalı olan kuruluşu yurt dışındaki bir kuruluş olarak seçerlerse o zaman ortak eğitimlerinin bir dönemini ya da birden fazla dönemini de orada geçirme şansları var. Ya da işte Erasmus dediğin gibi lisans ve yüksek lisans için. Dolayısıyla bunlar gerçekten önemli olanaklar. Peki, tam burslu bir öğrenci olarak ve konuk evinde kalmış bir öğrencimiz olarak bize konuk evinin imkanlarından bahsedebilir misin kısaca?
Tabii. Konuk evi hemen kampüsün dersliklerin olduğu binaların karşı tarafında yer alıyor. Yürüyerek en fazla birkaç dakikada ulaşabiliyorsunuz. Benim kaldığım dönemden bahsedecek olursam, hani, 5 yıldızlı otel konforunda bir aslında yurt diyebilirim. Ben kaldığım dönemde 2 kişilik odalarda kalınıyordu. Oldukça temiz, konforlu, ortak kullanılan bir mutfak alanımız vardı. Güvenlik de oldukça yeterli ama en önemlisi de ulaşım. Yani hemen dersliklerin 5 dakika uzağında bir kampüs. Okulun lokasyonu zaten az önce de söylediğim gibi oldukça merkezi. Bu çok önemli. Çünkü derslerinizin dışında da sosyalleşmek istiyorsunuz. Zaten 1. ve 2. sınıfta çok yoğun bir ders programı olmuyor. Haftada 2-3 gün dersiniz olsa geri kalan zamanlarda şehir dışından gelen öğrenciler için özellikle kaldığınız yerin şehrin merkezi bir yerinde olması oldukça önemli. Okulun servisleri var. Yani ulaşım için bu servisler kullanılabilir. Zaten toplu taşıma hemen önünden geçiyor. Armada'ya çok yakın, AŞTİ'ye çok yakın. Bunlar da bence tercih için göz önünde bulundurulabilecek etkenler.
Evet Fatoş, çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Sana TOBB ETÜ ailesinin bir parçası olarak, bir mezunu olarak gelecek yaşamında, akademik serüveninde başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Bugün yaptığın açıklamaların, verdiğin bilgilerin, deneyimlerin bu bölümü düşünen adaylarımız için oldukça kıymetli olduğunu düşünüyorum.
Bölümümüz de yükselen bir ivme gösteriyor.
Hı hı.
Geçtiğimiz yıl üniversite yerleştirmelerinde devlet ve özel üniversiteler arasında görsel iletişim tasarımı bölümleri arasında ilk sırada yer aldı. Dolayısıyla burada olmak bir öğrenci açısından nasıl, senden dinlemiş olmak belki onlar için daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyoruz sana.
Rica ediyorum hocam. Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Görüş